Kuyu kazıyorum'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok şahane bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben modelimizi mürdüm renk düz yazmaya uygulayacağım. Sizler dilediğiniz renk yazmaya uygulayabilirsiniz. Yazmamın markası Reyyan, ipim markası Çizmeli. Kristal boncuklar kullanacağım. Sizler dilediğiniz boncuğu bu oyamızda kullanabilirsiniz. Sözü çok fazla uzatmadan hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Şöyle görüntümü netleştireyim. Oyamın ön hazırlığı olarak ilk önce zemin zürafasını geçtim. Zürafa üzerine bir sıra sıralı filiz yaptım ve sıralı filizlerin üzerine de bir sıra boş zürafa geçtim. Sıralı filizlerimin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Dilerseniz oyayı direkt zürafa üzerine de yapabilirsiniz. Ama benim tercihim her zaman sıralı filiz ya da K trabzanı uygulamak. Bu arada parmağıma bandımı sardım. Bunu her videomda artık söylüyorum. Herhangi bir yapışkanlı bandı parmağıma ters sarıp boncuğa daldırıyorum. Yapışkanlı tarafı böyle dış kısma geliyor. Boncuklar yapışıyor. Boncuk alımım böylece çok pratik oluyor. Sizler dilediğiniz yapışkanlı bandı kullanabilirsiniz. Yara bandı, koli bandı ya da çift taraflı yapışkanlı bant da kullanabilirsiniz. Şimdi oyamın yapılışına geçiyorum. 6 tane zürafayı boş bırakacağım ya da 7 tane bırakayım. Bu modeli ben de ilk defa sizlerle beraber yapacağım. Sayılarını tam olarak belki tutturamayabilirim ama yaptıkça sizlere nasıl yapmam gerektiğini, nasıl yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi 2, 4, 6, 7 tane bırakalım. Çok fazla dar olmasın mesafesi. İpimi sabitledim. Bir tane zürafa atlayıp ikinciyi ipimi uzatıyorum. Şöyle bir yuva yapıyorum. Çok fazla büyük olmasın. İçerisine aşağı yukarı 2, 4, 6 tane zürafa, filiz yerleştireceğim. 6 tane filizi yerleştirebileceğim bir tane yuva yapıyorum. Şöyle yuvamın üzerinden bir kat geçtim. Tekrar yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. 6 tane şöyle orta boy filiz yapacağım. Bu modelimizi Asya'nın iğne oyaları yapmış. Instagram'da çok da güzel yapmış. Kendisi filizlerini biraz uzun tutmuş. Ben sizler için biraz daha kısa filizler yapacağım. Modelimizi biraz daha küçültmüş olacağım. Çok aşırı büyük bir model olmasın. Şimdi boyunu bir ayarlayayım. Toplamda 6 tane filizi yerleştiriyorum. Bakın çok fazla uzun değil filizler. Şu boy yeterli bence. Bakalım eğer düzgün durmazsa ikinci motifimde filizleri daha uzun yapabilirim.
Ben biraz oyaları yaparken kendime göre değiştiriyorum, fark ettiyseniz önceki oyalarımdan da. Şöyle dilerseniz biraz daha yakın göstereyim oyayı. Koyu renk olduğu için belki anlaşılmayabilir. Şimdi 6 tane filizi yaptım. Son yaptığım filizin tepesine geliyorum. Şöyle yazmamı çevireyim. Bunun üzerine yuvalar yapacağım. Zürafalar yapacağım. Filizlerin üzerinden zürafalarla geçtim. Bu arada filizlerimi şöyle yan yatırmaya çalışacağım. Dümdüz olmasın. Hafif yan dursun. Bakın filizlerimiz hafif yan durması gerekiyor. Şimdi tekrar yazmamı çevireyim. Burada her bir şimdi yazmamı çevirdim. İlk zürafanın tepesine ipimi sabitledim. Bir tane boncuk alıyorum. Diğer zürafaya geçiyorum. Her bir zürafaya bir tane boncuk alarak bu sırayı ilerletiyorum. Buna kum boncuk da kullanabilirsiniz. Çok yakışacaktır. Toplamda 4 tane zürafamız vardı. Üzerine boncukla geçtim. Son zürafayı da yaptım. Şimdi bir tane boncuğu atlayarak diğer boncuğun yanına ipimi uzatarak bir tane yuva yapıyorum. Yazmamı çevirdim bu arada. Şöyle uzattım ipimi, içerisine 5-6 tane filizi yerleştirebileceğim bir yuva. Şöyle bakın. Çok aşırı büyük olmasın. Bu boy bence yeterli. İçerisine 5 ya da 6 tane filiz yerleşir. Ve tekrar bir tane boncuğu atlıyorum ve diğer boncuğun dibine şöyle ipimi uzatarak tekrar bir yuva yapıyorum.
İpimi sabitledim. Ve aynı şekilde bakın bu boncuğu bu defa yuvanın içerisine alıyorum. Şöyle bir görüntümüz olsun. 3 tane yuva yaptım toplamda. Ve tekrar yazmamı çeviriyorum. Yaptığım son yuvanın içerisine dönüyorum. Ve mümkün olduğu kadar şöyle yan yatırmaya çalışıyorum. Bakın en baştan başlamıyorum. Hafif bir zürafa boyu kadar ipimi yuvanın ortasına doğru uzattım. Şimdi tekrar 6 tane filiz yapacağım. Çok fazla uzun filizler olmasın. Evet, yuvanın içerisine 6 tane filizi yerleştirdim. Şimdi diğer yuvaya atlıyorum. Bakın diğer yuvaya bir geçiş yapıyorum. Yine ortalara doğru ipimi sabitliyorum. Mümkün olduğu kadar yana doğru filiz yapmaya çalışıyorum. Tekrar aynı boyda 6 tane filizi yapacağım ve aynı şekilde diğer yuvaya yapacağım. Dilerseniz ben bunu kamera arkasında yapayım. Videom çok fazla uzamasın. Evet, ben filizleri yaptım. Yuvanın içerisine 6'şer tane filiz yerleştirdim. Şimdi bu yaptığım filizin tepesine ipimi uzatıyorum. Yuvalar geçeceğim, üzerinden zürafalar yapacağım. Çok fazla minik zürafa olmasın. Oyamızda çekme yapmasın. Mümkün olduğu kadar oyamızı şu tarafa doğru yatırmaya çalışacağım. Evet, filizlerin üzerinden yuvalarla geçtim. Şöyle minik zürafalar yaptım. Çok fazla minik de olmasın. Bakın filizlerimi olabildiği kadar yan yatırmaya çalışıyorum. Şöyle bir denk gelen filize, pardon zürafaya çiçeğimi sabitleyeceğim.
Bakın böyle çiçeğimiz yan yatacak. Şimdi sabitledim. Tekrar çiçeğimin tepesine geri geliyorum. Tekrar boş zürafa yapacağım. Toplamda 3 sıra boş zürafa yapacağım. 3 ya da 4. Bu oyamızın nasıl düzgün durduğuna bağlı. Ben şimdi 3 sıramı yapayım. Zaten bir sırayı yaptım. İkinci sırayı yapıyorum. Üstüne bir sıra daha yapayım. Daha sonra geleyim sizlerle beraber diğer kısmı nasıl yapacağız onu anlatayım. Evet, ben bir sıra fazladan daha zürafa geçtim. İlk önce alt kısmını geçtim. Bir sıra geçtikten sonra tekrar geri döndüm. Tekrar geçtim. Toplamda 3 sıra boş zürafa yaptım. Filizlerin üzerine ve şöyle denk gelen zürafaya ipimi de sabitledim. Şimdi çiçeğin üst kısmını yapacağım. Tekrar ilk zürafaya geçiş yapıyorum. Buraya bir tane sinek kanadı yapacağım. Çok aşırı büyük olmasın. Filizlerimiz zaten çok uzun değildi. Ona göre orantılı bir şekilde sinek kanadı yapacağım. İlk önce bir tane filiz yaptım. Tepesine geri geldim. Şimdi iki tane boncuk alacağım. İki tane boncuğu aldım. Sinek kanadının dibine değil de aynı zürafaya değil de yanındaki zürafaya geçiyorum. Hafif bombeli bırakıyorum. Bir tane boş zürafa yapıyorum. Tekrar bir tane filiz yapıyorum. Yine filizin tepesine geliyorum. İpimi sabitledim. İki tane boncuk alıyorum. Kum boncuk kullanacaksanız 3 tane de alabilirsiniz. Bu ne kadar boncuklu sevdiğinize bağlı. Tekrar yanındaki zürafaya geçtim. Bakın dibine değil, yanındaki zürafaya geçiyorum. Tekrar bir tane boş zürafa yapıyorum. Ve tekrar filiz yapıyorum. Filizin tepesine tekrar geçeceğim. Yine iki tane boncuk alıyorum ve yine yanındaki zürafaya geçiyorum. Çiçeğimizin bu üst kısmı da böyle. Şimdi ben bu çiçeği bitireceğim.
Daha sonra geleyim, yanına ne yapacağız onu göstereyim. Evet, ben çiçeğimizi tamamladım. Şimdi yanına ne yapacağız? Çiçeğimizi nasıl birleştireceğiz onu göstereceğim. Şöyle elimin üzerine de koyayım, belirgin olsun. Koyu renk olduğu için çok fazla belli olmayabilir. Gerçekten çok güzel bir model. Şimdi ben burada ilk başlarken 7 tane zürafayı bırakıp 8. ipimi düğümlemiştim. Burada da 8 tane zürafayı bırakıp 9. ipimi düğümleyeceğim. Yani çiçeğimizin arasındaki mesafe 9 zürafa. Aşağı yukarı öyle tahmin ediyorum. Bakalım, ben de ilk defa yapacağım. Şimdi sayılarını sizlerle birlikte belirliyorum. 2, 4, 6, 8, 9. 9. ipimi düğümlüyorum ve şurada yaptığım çiçeğin aynısını yapacağım. Bir tane boş zürafa bırakıp ikinciye ipimi uzatıyorum. Yuvanın üzerinden bir kat geçiyorum. Evet, yuvanın içerisine ipimi sabitledim ve burada yaptığımın aynısını yapacağım. 2, 4, 6 tane filiz yerleştireceğim. Aynı boyda olmasına dikkat ediyorum. Evet, 6 tane filizi yaptım. Yine yazmamı çevireceğim. Şimdi bu yaptığım çiçeğin aynısını yapacağım. Bakın, şurada yaptığım motifin aynısını yapacağım. Şu üst kısma geldiğim zaman iki çiçeği nasıl birleştireceğimi göstereceğim. Şurada yaptığımın aynısını yapacağım. Çiçeğimi yana doğru yatırmaya çalışacağım. Filizleri yapacağım. Üzerine boncuk dizeceğim. Tekrar filizleri yapacağım. Tekrar boş zürafalar. Çiçeğin aynısını yapıp tekrar geleyim. Evet, ikinci çiçeğimi de yaptım. Üst kısmına geldim. En son sıradayım şimdi. Yine şöyle çiçeğimi yan yatırıp denk gelen zürafaya sabitleyeceğim çiçeğimi. Çiçeği tekrar zemine sabitledim. Ve tekrar geldiğim zürafaya geri dönüyorum. Yine bu çiçekte yaptığımın aynısını üst kısmını yapacağım. Şuralara geldiğim zaman, yani aşağı yukarı 2 ya da 3 tane yaptıktan sonra tekrar çiçeğimle birleştireceğim. Dilerseniz bunu ben kamera önünde yapayım. Kafanız karışmasın. Şimdi ilk zürafaya bir tane filiz yapıyorum. Tepesine ipimi sabitliyorum.
İki tane boncuk alıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Hafif bombeli bırakıyorum. Bir tane boş zürafa yaptıktan sonra tekrar bir filiz yapıyorum. Ve yine filizin tepesine geliyorum. İki tane boncuğumu alıyorum. Tekrar yandaki zürafaya geçiyorum. Şöyle bir bakıyorum. Evet, bir tane daha yaparken diğer çiçekle birleştirebilirim artık. Bir tane boş zürafayı yaptım. Tekrar bir tane filiz yapıyorum. Filizin tepesine geliyorum. Burada artık diğer çiçeğimle birleştirebilirim. Bakın şu tam zürafanın üst kısmındaki zürafa, ikinci zürafa sıraya denk geliyor. Ben oraya sabitleyeceğim. Şöyle hafif gevşek bırakıyorum. Çiçeğim de çekme yapmasın. İpimi sabitledim. Ve tekrar filizin tepesine geliyorum. Şöyle bir ipimi sabitledim. Tekrar iki tane boncuk alıyorum. Yine bir diğer yandaki zürafaya geçiyorum. Tam dip zürafaya değil, yandakine geçiyorum. Tekrar bir tane boş bırakıp yine filiz yapıyorum. Ve aynı işlemi tekrarlayacağım. Tekrar iki tane boncuğu alıyorum. Derseniz ben bu üst kısmını bitireyim. Yanına bir çiçek daha yapayım. Daha sonra geleyim oyamızın bitmiş halinde sizlere göstereyim. Gerçekten çok güzel bir oya. Mutlaka bitmiş halinde görün. Evet, ben oyamızı bitirdim. En son sizlerle beraber şuradaki çiçeğimizi beraber birleştirdik. Daha sonra bunu bitirdim. Yanına bir tane daha yaptım. Görüntüsü böyle. Gerçekten çok tatlı ve çok güzel bir model. Koyu renk olduğu için belki çok fazla belli olmuyor. Şöyle elimin üzerine de koyayım. Böyle daha net görünsün. Evet, oyamız bu şekilde. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de çok beğenmişsinizdir. Uzun zamandır yapmak istediğim bir modeldi. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı 100-120 liraya iki kenar yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka bir modelde, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.